Merhabalar, ben Arzu Yılmaz. UİKAD İş Dünyası Bana İşini Anlat programının bugünkü konuğu Özikizler Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hasan Durmaz ve Özikizler imtiyaz sahibi Sayın Mahmut Durmaz. Programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Önce nereden başlayalım?
Sağ olun.
Böyle Hasan Bey'den sizden başlayalım.
Siz nasılsınız? Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Çok teşekkürler.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. Biraz kendinizden bahseder misiniz Hasan Bey?
Merhabalar. Özikizler Künefe Yönetim Kurulu'na Hasan Durmaz. Şanlıurfa'nın Birecik ilçesi doğumluyuz. 1986 doğumluyum. Evliyim. Bir kızım, bir oğlum var.
Allah bağışlasın.
Markamız Özikizler Künefe. Ben ve ikiz kardeşimden esinlenerek Özikizler ismini aldı. Özikizler ismini alarak Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde 4 masa 20 metrekarelik bir serüvenle başladı.
Evet.
Böyle.
Çok değerli gerçekten. Hikayesiyle var olan marka diyoruz değil mi Özikizler?
Tabii hikayesiyle var olan marka. Birazdan daha da detaylı inşallah sorularla anlatacağız. Şimdi Mahmut amcamla devam edelim.
Evet, evet. Bu hikayede sanırım sizin kardeşiniz. Bir aile şirketi de diyebiliriz değil mi?
Evet,
Evet.
Mahmut Bey? Siz neler söylemek istersiniz?
kesinlikle öyle. Şimdi biz şirkete daha sonra dahil olduk. Hasan Bey'in anlattığı gibi dört masalı bir yerden, Hasan'ın babası bu arada benim abim. Hasan benim yeğenim oluyor. Biz daha sonra dahil olduk. Önce Gaziantep, sonra İstanbul olmak üzere şu anda Türkiye'de toplamda 11 şubemiz var. Biz de bu aile şirketinin içerisine daha sonradan dahil olduk. Yabancı ortaklarımız olmaksızın aile şirketidir. Herkesin kendi görevi vardır. Hasan Bey yönetim kurulu başkan yardımcısıdır. Keza Hüseyin Bey de öyle ikisi. Biz de yönetim kurulunda üyeleriz kardeşler olarak.
Ne güzel.
Genelde biz İstanbul şubelerinde görev yapıyoruz. Beylikdüzü ve Acıbadem olmak üzere Silivri şubemizi de buna dahil ettik.
Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah bundan sonra kaliteden ödün vermeden aynı yola devam edeceğiz.
Evet, çok güzel. Künefe geleneksel bir Orta Doğu tatlısı olarak biliriz.
Evet.
Öyle değil mi? Tarihinde indiğimizde Lübnan ve Suriye'ye iniyor.
Evet.
Bu dünden bugüne, yani bizim ülkemizde de Güneydoğu Anadolu bölgesinde olarak geçiyor tatlı. Dünden bugüne gelmesinin sizce nedenleri nedir?
Şimdi künefe dediğiniz gibi Orta Doğu'dan, Araplardan gelen bir damak tadı. Yalnız Şanlıurfa'nın Birecik ilçesindeki bu Özel bir peynirimiz var. Oranın kendine has bir peyniri var. Oradan gastronomi şehri Gaziantep'e gelince bu ürün farklı farklı artık inovasyon ürünler haline almaya başladı. Bu peynirliyle kalmadı, fıstıklı, fıstıklıyla kalmadı, cevizli, ceviziyle kalmadı, kaymaklı derken künefenin Özikizler'de inovasyonu arttı, çeşitleri arttı. Bu da gerçekten künefeye farklı bir anlam kattı ve Türkiye'nin 81 ilinde Özikizler Künefe'nin ustalarıyla çalışanlar, Özikizler Künefe'ye bakanlar veya bizlerin destek verdiği istihdamın fazlalık yarattığı bir sektör haline geldi. Şu an 81 ilde, her ne kadar biz 6 ilde olsak da 10 şubeli olsak da Türkiye'nin her noktasında sektör haline geldi. İstihdam yaratmaya, çalışanın işini arttırmaya yaradı. Bu meslek, bu sektör gerçekten harika bir konuma geldi.
Evet, gerçekten künefe malzemeler, eşsiz sunumlarınızla gerçekten fark yaratıyorsunuz. Bunun için de ayrıca tebrik ederiz. Malzemeler ne kadar aynı olsa da Mahmut Bey,
Evet.
künefeler aynı olmuyor. Sizin bir sırrınız var herhalde.
Tadları farklı. Usta orada. <laughs>
Şimdi şöyle bir şey, bunu biz çok zamanda müşterilerimizden duyuyoruz. Fakat gerçekten fıstığımızda, peynirimizde, hamurumuzda, bütün şubelerimizde aynı.
Hı hı.
Hiç değişen bir şey yok. Çünkü tek kalemde aynı yerden alıyoruz. Tedarikçilerimiz aynı. Hiç bugüne kadar değişmedi. O çizgimizi de bozmadık. Ondan ötürü bizim şubelerimizde özellikle kesinlikle değişen bir ürün yok. Damak tadında değişiklik yok. Çünkü bizim bir reçetemiz var.
Tabii ki.
Şimdi şirketimizde Hasan Bey, Mehmet Usta, yönetim kurulu başkanımız ve yeğenlerim bu reçeteyi hazırlamışız. Ahmet de gelse, Mehmet de gelse, değişik çalışan arkadaşlarımız gelse bunu değiştiremezler.
Evet.
Bizim koyduğumuz bir reçete vardır.
Evet.
Yani bunun şerbetinden tut, peynirinden tut, hamuruna kadar.
O da sizin markanıza özgü.
Tabii ki, tabii ki ondan ötürü değişiklik söz konusu değil bizim şirketimizde.
Hı hı. Çok güzel. Çok değerli. O da çok ciddi anlamda gerçekten lezzetlerinize, sunumlarınıza yansıyor.
Zaten şunu söylemek istiyorum. Zaten bütün şubelerimizde yaptığımız işlerimiz, çalıştığımız arkadaşlarımız, müşterilerimiz, potansiyelimiz belli. Yani bugün Özikizler'in hangi şubesine gitsem genelde fulldür ama hafta sonları sağ olsun hepsine çok teşekkür ediyorum. O sırada beklemeyi bile kabullenerek, severek bekleyen misafirlerimizi
Allah razı olsun.
Evet, gerçekten öyle.
buradan bir kere daha teşekkür ediyorum onlara. Sabırla bekliyorlar sırada ve saygı duyuyorum onlara. Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Böyle lezzetlerle Bizi sürekli buluşturduğunuz için bugün de Silivri şubenin açılışına geldik.
Evet.
Gerçekten burası çok güzel bir yer. Bu civardaki herkesi buraya bekliyoruz. Benim sormak istediğim Hasan Bey bir şey daha var. Bu künefe yanında süt veriyorsunuz.
Evet.
Bunu vermemizin sebebi...
Bu da demin sizin söylediğiniz gibi Araplardan gelen bir kültür. Yani Araplarda da ayran verirlermiş. Değil mi Mahmut amca? Ayran verirlermiş, süt verirlermiş.
Evet. Evet.
Niye? Bu künefeden önce yediği için hem şeker oranı dengeliyor. Süt bazen şekeri çıkanlar da falan ayran süt içermiş ya. Hem de mideyi yumuşatıyor. Bu anlamda da damak tadını ve künefeyi daha fazla yediriyor.
Evet.
Açıkçası daha da mideye hoş getirtiyor.
Evet, gerçekten çok güzel.
Böyle güzel bir şey var.
Bunun çeşitleri de var değil mi Mahmut Bey?
Evet.
Künefenin çikolatalısı var, kaymaklısı
Evet.
Katmer'de aslında,
var.
Katmer'de var çikolatalı, künefede çikolata
katmerde var. Bu arada ürün
Öyle mi?
yoktu.
çeşitlerine girersek zaman yetmez bize.
Evet.
Yetmez değil mi?
Evet.
<laughs> Bu şöyle künefenin çeşitleri, katmerin çeşitleri, kendi üretim yaptığımız dondurma çeşitleri çok fazla.
Çok fazla çeşit var.
İşte gastronomi şehrinden gelince bu işi gerçekten iyi bir noktaya getirmek zorunda oluyorsun.
Evet, gerçekten öyle.
Baklavasıyla, künefesiyle, katmeriyle, dondurmayla fark yaratıyoruz. Bu yüzden çok iyi.
O çeşitleri de biz kendimiz yarattık. Nasıl kendimiz yarattık?
Çok güzel.
İşte böyle yaratıcı olduk. Belki siz geliyorsunuz. Peynirle aranız yok. Süt ve süt ürünlerini yemiyorsunuz.
Evet.
Sağlık açısından gelmiyor size. Ama künefe yemeye gelmişsiniz. Ne yapacağız? Bunu peynirsiz, sade fıstıklı yapacağız. Ya onun gibi vesaire.
Evet. Deneyerek böyle
İşte kim neden hoşlanır, kim...
sunumlar yaratıyorsunuz.
Evet.
Yani güncelleniyorsunuz aynı zamanda.
Kendimizden esinlenerek işte ben bunu severim, o bunu sever, bu bunu sever derken böyle bir çeşitler ortaya çıktı.
Evet.
Ve bundan da müşterilerimiz, misafirlerimiz çok memnun.
Hı hı.
Çünkü benim ağız tadıma göre, damak tadıma göre yapılmış. Bak ben peynir sevmiyorum ama peynirsiz de künefeyi yiyebiliyorum. Sade fıstık da yiyebiliyorum diye güzel tepkiler alıyoruz bu konuda.
Evet, çok güzel.
Bu arada İstanbul'da burası 3. şubemiz. Türkiye genelinde 11 şubemiz var. Şunu da ben izleyicilere belirteyim. Bize çok teklif geliyor. Türkiye içerisinde biz franchise vermiyoruz.
Evet, çok soruluyordu.
Sadece yurt dışı, evet.
Soracaktım. Açık.
Şu anda Avrupa Michigan'da bir şubemiz açılmak üzere. Tadilatı bitti. Kanada'da bir şubemiz açılmak üzere. Yurt dışında olan ilişkilerimiz, danışmanlarımız, avukatlarımız bunlarla ilgileniyorlar. Bize teklif geliyor. Biz o teklifleri değerlendirerek ondan sonra görüşmelere devam ediyoruz. Gelen tedarikçiler, yatırımcılar Geliyorlar, bizim şubelerimizi görüyorlar burada. Çalışma sistemlerimizi görüyorlar. Ondan sonra oturuyoruz, konuşuyoruz. Bir anlaşma sağlanıyorsa devam ediyoruz yolumuza. Ama Türkiye içerisinde franchise şu an vermiyoruz.
Vermiyorsunuz.
Sadece kendimiz.
Sadece kendiniz, aile şirketi, babadan oğula geçen.
Evet. Ve bu arada şunu da söylemek istiyorum özellikle. Özikizler bünyesinde şu anda 453 çalışanımız var.
Maşallah.
Toplam şubemizde bu insanlara iş istihdamı sağlıyoruz.
Çok güzel.
Ve bir de bizim şöyle bir kriterimiz var. Abimizden, büyüğümüzden, bu mesleği içine bizi dahil eden yönetim kurulu başkanımız Mehmet Durmaz, Mehmet Usta diye herkes hitap eder. Kesinlikle patronluk yok bizde.
Evet.
Yani bugün açılışımız var diye böyle giyindik ama öyle değiliz. Şimdi çoğu zaman siz de misafir olarak bizim mekanımıza geldiniz.
Evet Mahmut Bey, sürekli çalışıyorsunuz, görüyoruz geç saatlere kadar.
Gördünüz, yerleri süpürdüğümü gördünüz, boş topladığımı gördünüz.
Evet. Evet.
Ya bizim sistemimizde patronluk yok.
Evet.
Ondan ötürü biz bütün çalışma arkadaşlarımızı kendimiz gibi biliyoruz, kendimiz gibi kabul ediyoruz.
Kavrayabiliyorsunuz.
Onlarla oturup beraber yemeğimizi yiyoruz. Aynı sofrada ayrım kayrım yapmadan başarımızın biraz da sırrı ondan kaynaklanıyor. Çünkü şu anda ben diğer şubelerin dışında kendi kaldığım şube, Beylikdüzü şubesinde bende en son çalışan kişi 4 yıllık.
Çok güzel.
En son gelen kişi.
Evet. Çok değerli.
Evet. Onun için gelen bize çalışma arkadaşlarımız memnun kalıyor. Bizimle her zaman çalışmak istiyor. Bir de Mehmet Usta'nın, genel başkanımızın bize bir öğütü vardır. Kesinlikle çalışan arkadaşlarımıza işçi olarak işçi kelimesini kullanmayacaksınız. Eleman kelimesini kullanmayacaksınız.
Çalışma arkadaş. Çalışma arkadaş.
Çok güzel.
Çalışma kardeşim, çalışma arkadaşım diye hitap edeceksiniz.
Ekip ruhu çok önemli. Evet.
Önemli, evet.
Çünkü sebebi ise biz oradan geldik.
Evet.
Biz de altyapıdan geldik, çalışarak geldik, işçilik yaparak geldik.
Evet.
Yani öyle tepeden inme baba mirasına konmadı.
Evet.
Yani bu serüvenin bugünkü tarihinden, serüvenin gelme tarihi 1986.
Evet.
86'dan bu yana merdivenleri tek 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 çıkarak geldik.
Evet. Bu ne mutlu size.
Çok emeğimiz var. Yani şimdi Öz İkizler bizim, Özikizler markası bizim evladımızdan farkı yok.
Evet.
Evladımız bizim yani.
Hikayede de aynı zamanda ikizlerden birisiniz sanırım.
Kıymetlimiz. Evet, ikizlerden bir Hasan, Hüseyin, Zülfikar, üç
Evet. Evet.
Üç kardeş.
kardeşiz. Amcalarla birlikteyiz. Böyle var mı öz ikizlerle ilgili soru başka?
Öz ikizlerle ilgili. Bütün sorular öz ikizlerle ilgili.
Tabii.
Bir an önce tatlımızı yemek istiyoruz tabii ki.
Hadi bakalım.
Son olarak söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
İyi ki geldiniz. Şimdi birazdan burada farklı bir kültür de var Silivri Şube'de. Lahmacun var. Tabii o da amcaların eski mesleği. Lahmacun var. İşte birazdan lahmacunlarla, künefelerle, kadayıflarla seyircilerimizi de izleyenlerimizi de en kısa sürede Özikizler Künefelere bekliyoruz şubelerimizi.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek? Çok mutlu olduk.
Ben teşekkür ederim.
Mahmut Bey, size de çok teşekkür ediyoruz.
Geldiğiniz için ayağınıza sağlık. Biz teşekkür ediyoruz.
Evet, UİKAD İş Dünyası'nda Özikizler Künefe ile birlikte olduk. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.